Merhaba arkadaşlar, ben Necdet. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Bayağı bir uzun oldu. Köyümü falan düzenledim arkadaşlar. Ya fazla pek düzenlemiş olamam. Şimdi sizlerle beraber tekrardan düzenleyeceğim arkadaşlar. Evet, oyunumuza girelim. Şöyle, evet, oyun açıldıktan sonra kısalım. Önceki videoyu izledim, bayağı bir ses vardı. Evet, burayı ben düzenlemedim tabi. Burayı kardeşim düzenlemiş. Yanlış da düzenlemiş. Evet, şunları bir kapatalım. Şöyle sesimizi de açalım. Evet, şimdi başlayabiliriz. İlk başta şunları bir toplayalım arkadaşlar. Evet, birileri saldırmış. Gördüğünüz gibi etraf pislik dolu. Mesela şu ağaçlar gereksiz. Şunları kaldırmamız lazım. Onun için de iksir lazım bize. İksirimizde 3831 var. Yani az bir miktar var. O yüzden iyi kullanmamız lazım. Öncelikle şu tasarımı düzenleyelim arkadaşlar. Hepsini kaldır diyelim. Öncelikle ortaya köy belediye binamızı bir koyalım. Yanlarına evet arkadaşlar, şöyle iksir depolarından koyalım. Evet, şöyle. Sonra altın deposu. Evet, şöyle 3 tane altın deposu. Evet, şöyle. Evet. 2 tane altın depo. Oh. Şöyle. Evet, biri de buraya. Evet, bu da buraya. Evet, güzel oldu. Şimdi tam buraya klanımızı koyarsak klan kalemizi sanırım. Şunu da şöyle çekersek. Evet arkadaşlar. Bu video biraz uzun olabilir. Kusura bakmayın. Daha sonra tam buraya bir tane birinci seviye topumuz varmış. Bundan koyalım. Şuraya ordumuz koyalım. Şuraya okçumuzu koyalım. Kötü bir klan dizimi oldu.
Aynen bayağı kötü dizmişim. Ama biraz level atladıktan sonra düzelir ya. Şöyle iki tane bombamız var. Şuralara bombalarımızı koyalım. Ve sona inşaat kulübeleri kaldı. İki tane. Şu iksirler. Evet, iksirin birini buraya, birini de şuraya koysak olur. Yani oldu bile. Evet, şimdi geriye duvarlar kaldı. 50 tane duvar buraya yetmez sanıyorum ben. Yani bence de yetmez. Ya yettiği kadar. Şöyle boşluk bıraka bıraka yapalım bari. Evet. Bayağı bir duvar lazımmış. 14 tane. Evet, bitti arkadaşlar duvarımızda. Şuralarda bir tane okçu var. Biraz saçma oldu bence bu. Şunu şuraya koyalım. Bence buraya iksir deposunu koyalım. Evet. Şu inşaat kulübesini buraya alalım. Ordumuzu buraya koyalım. Böyle de burayı kapatabiliriz sanıyorum. Şöyle bir kaldıralım. Son iki taneyle de şurayı bir düzenleyebilir miyiz acaba? Şöyle kapatabildik. Bunu da buraya böyle koysak. Evet, bir tane daha var. Şu anlık böyle dursun. Öncekinden iyidir yani. Evet arkadaşlar, bu bölümde video 5 dakika olmuş. Evet, hızlıca bir <clears throat> full barbar basalım arkadaşlar. Barbarlar. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bölümde 3-5 tane savaş yapacağız. Umarım yeneriz savaşları. Evet, mesela burası güzel. Bakın, bundaki en önemli yer şu altınların çok olmaları arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu iksirler full boş. Dolu olanlar içeride. Ondan şuradan bir saldıralım diyorum ben. Aynen. Şöyle, ama burayı da alır. Yani bence alır. Gördüğünüz gibi bomba da var zaten.
Ama biz de biraz çaba göstermemiz lazım. Almamaları için. Diyelim ve evet, bunlar boş ama mecbur dışarı gidecek ilk. Evet, nereye gidiyorlar? Yani biz de direkt oraya bir saldırı yapalım. Şu duvarı bir gözlükle kıralım. Evet. Bunlar bu duvarı 2 saate kıramaz. Yani bence ben biliyordum zaten böyle olacağını. Yenildik. Evet. Şimdi ikinci savaşımıza geçelim. 3 savaş yeter herhalde diye ettim ama yetecek bu. Bu sefer daha kolay bir yere saldıralım. Burası kolay gibi ama evet, bakalım. Buralar dolu. Şu iki tane depo. Evet, orası dolu. Yani tamam, burası iyi, güzel. İki tane savunma orada var. Şuradan gelemiyoruz. Bir buradan verebiliyoruz. Evet. Evet. İyi, güzel gidiyor gibiyiz. Şu inşaat kulübesini de halledelim. Buralardan atamıyoruz. Buradan bir de buradan. Şöyle buraya doğru, evet. Gördüğünüz gibi at barbar da bitti. Bence kaybedeceğiz yine ama yine de iyi para topladık gibi geliyor bana. İyi ya, iksirin neredeyse hepsini aldık. Aynen, iksiri aldık. Altın kaldı biraz. Tek barbar da gitti topçuya. Evet, şimdi ordu kampına saldırı yapıyor bizim iki tane barbarımız burada. Evet, aldılar onu ve bir tanesi öldü yolda. Evet, biri burada, biri burada. Klan kalesini yok etmeye çalışıyor ve evet, başka barbarımız kalmamış. Şurada bir tane okçu var. O kadar. Şu klanı bir halletseler. Buradan sanıyorum. Oradan nereye geçerler? Okçu kulesine geçerler herhalde. Ama oraya gidene kadar da bunlar ölür. Geberir bence.
Bence bu bölümden sonra kışlamada biraz yükseltmemiz lazım. Yoksa böyle barbarlarla olmayacak. Ha, evet iyi. Aldık yine aldık. Belediye binasına gidiyorlar. Allah'ım ya. Ama iyi yine ya. Ya galibiyet, yani zafer aldık. Mağlubiyet değil de bir galip geldik yani. Şunları yükseltmemiz lazım. Mesela şu 3 level, bunu açarsam bu gelecek. Bizim 3 levelimiz varmış. Burada dev basalım biraz. 2 tane dev yeter herhalde. Şöyle biraz da barbar basalım. Şöyle evet yeter. Bundan sonra bir saldırı daha yapacağım. Okçu ve sadece dev için. Ya bir okçu bir de dev basacağım. Onlarla bir de saldırı yapıp videoyu sonlandırmak istiyorum. 10 dakika olmuş. Uzamış video. Buralar kolay. Evet mesela bak buraya saldırabiliriz arkadaşlar. Evet dediğim gibi şöyle ilk altın depolarını alalım. Şöyle iksir deposu ve altın deposunu aldıktan sonra şunlar bir saldırsın buraya. <clears throat> Aynen tamam. Ganimet geldi gibime geliyor benim. Şöyle bir tane buraya verdik. Bombaya şöyle topçulara doğru ilerleyin. Bir tane onlar onu alırken klan kalesini alın siz de. Aynen güzel. Çok güzel gidiyoruz. Üf, devlerden biri öldü. Evet siz de gelin. Tak bir tane gitti. Aynen. Siz ona gidin. Sen de git aynen onu al. Tamam çok güzel çok güzel. Aldık gibime geliyor. Yani o da giderse bitti zaten. Başka bir şey var mı? Yok tamam aldık. Tamam, videoyu kapatmadan bir tane %100 yapacağız sanırım. Aynen iyi ki de basmışız. Bir de şu sesten dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Evet şöyle alın burayı da. Tüm ganimeti toplayın. Siz de buraya alın aynen. Evet. Aynen çok güzel. Aldık ya. Kalmadı. Talan ettik zaten. Bitti. Şurada bir altın. Şurada bir kalmış. Altın madeni. Oraya koşun hepiniz hücum. Alın hepiniz burayı. Zaten iki vuruşta alırlar, bir şey değil. Bakın. Gitti zaten arkadaşlar. Evet %100 bitti. Evet. Bu sefer evet. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, hoşçakalın.